Hey! Hey hop! Hop hey! Hey hop! Hop hey! Son, son. Hop! Hey! Hop hop hey! Hey hey hop! Teşekkür ederim. Çayınızı alkışlayabilirsiniz.
Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmak hiç hayıflanmadan. Değerli koordinatörlerimiz, kıymetli eğitmenlerimiz, il koordinatörlerimiz, doğusuyla, batısıyla, kuzey ve güneyiyle bir gençlik iklimi oluşturmak adına burada bulunan, gönül veren, hayalleri olan ve gözlerinde gelecek için, gençlik için aydınlık yarınlar yansıyan kıymetli gençlik liderleri, hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Çok uzun bir süreçte işte illere gidiyoruz, önce tanıtım yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz, testler, mülakatlar derken bugüne gelene kadar çok uzun bir süreç, çok yoğun bir emek var ve bu emeğin arkasında başta işte Afra Terzi, Elif Sena Demiroğlu olmak üzere geniş bir ekip var. İl koordinatörü arkadaşlarımız var. Daha önceki dönemlerde koordinatörlük yapmış veya sizler gibi eğitime katılıp şu an aramızda organizasyona destek veren çok kıymetli arkadaşlarımız var. Hepsine çok büyük bir alkış istiyorum ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Eğitimimizin tekrardan keyifli, verimli, faydalı, vatana, millete, sizlere faydalı olmasını, gençliğe, gençlik çalışmalarına çok faydalı olmasını diliyorum. Buradayız. Özellikle bu kafeterya bölümünde hocalarımız, ben sürekli orada olacağız. Geç vakitlere kadar sohbet edeceğiz.
İnşallah tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Ve tüm gençler adına, il koordinatörleri adına teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkür ederim. Hocam ben bunu kullanmayı seviyorum. Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Afra ben, çok memnun oldum. Yeni 16 ile, yani İstanbul'u saymayalım, 15 ile tanışmak da bizim için çok çok keyifli. Ben Yusuf Hocama bu yolu bize anlamlı kıldığı için ve akıl hocamız olduğu için ayrıca sizlerin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Biz onunla bu yola gönül koyduk ve bize çok şey kattı. Eminiz tüm ekibiyle, hocalarımızla birlikte sizlere de çok şey katacak. Bir kocaman alkışlayalım. Kamptayız, yarın bizi ne bekliyor, nasıl bir kampa başlıyoruz, bunlardan bahsedelim istiyorum. Güzel bir işe başlıyoruz öncelikle. Zor bir işe başlıyoruz <laughs> öncelikle. Ama eminiz ki çok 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 keyif alacaksınız. Biz özellikle ekip olarak bir baktık, yani bu işe başlarken planlamadığımız şekilde bir aile olduk. Biz birbirimizin artık seçilmiş bir ailesiyiz, bir GLEP ailesiyiz. 1'di, 2'di, 3'tü, 6 oldu. İnşallah 81 ili de tamamlayacağız ve bir iş arkadaşlığının, bir proje yoldaşlığının dışında biz bir aile şeklinde her işte hep birlikte ilerliyoruz. Sizleri de bu aileye katmayı çok istiyoruz. Ama önümüzde 6 aylık bir süreç var diyebiliriz. Bu süreçte sizi takip eğitimleri ve benzeri detaylar bekliyor. Bunların hepsini koordinatörlerinizden öğrenebileceksiniz. Ben kampla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Ekip arkadaşlarımı size tanıtayım. Sonra da çok böyle kalabalık toplu şeyleri uzatmadan sizleri iyi toplantılarına göndereyim istiyorum. Öncelikle yarın önemli bir gün bizim için. Herkes yaka kartının arkasındaki programı incelemeyi kapatabilir miyiz?
Aranızda bulunmaktan çok mutluyum. Hepinize keyifli bir kamp diliyorum.
Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben Talha Dağ. GLEP 1'den bu yana bu ailenin bir üyesiyim, ferdiyim. Her alanda bizleri görebilirsiniz.